Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygıdeğer üyeleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi ilk söz alan milletvekilimiz İstanbul'daki bir konserden bahisle Kürtçe düşmanlığı açıklaması yaptı. Ben konserle ilgili bilgim yok. Onu ben öğrenip kendisiyle paylaşırım hangi gerekçeyle konserin iptal edildiğine dair kendileriyle paylaşırım, bilgim yok açık söyleyeyim. Ancak Kürtçe düşmanlığıyla ilgili kısımda birkaç şey müsaade ederseniz ifade etmek istiyorum. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi 3 Kasım 2002 seçimlerinde iktidara geldi. 18 Kasım 2002 tarihinde ilk AK Parti hükümeti kuruldu ve 30 Kasım 2002 tarihinde AK Parti'nin ilk icraatı OHAL uygulamasının kaldırılması. Ardından boşaltılan köylerin yeniden yerleşime açılmasından tutun, Kürtçe eğitimin, Kürtçe vatandaşların Kürtçe öğrenmesine değin bir dizi etkinliği hayata geçirdik. Bakın şu anda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde talep edilmesi durumunda vatandaşlarımız Kürtçe, Kırmançı ve Zazaki dahil olmak üzere 30'a yakın yaşayan dil ve lehçe ile ilgili olarak seçme ve seçtiği dersin, dilin öğrenilmesini sağlanmasını mümkün hale getirdik. Şu anda bu mümkün. Ayrıca Kürtçe bu dersleri okutmak üzere öğretmen atamaları da yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Kaç öğretmen atadınız sorusuyla ilgili olarak ben şu ifadenin altını çizmek istiyorum. Burada değerli milletvekillerimize şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Siz bizim öğretmen atamamızı istiyorsanız Zazaki ve Kırmançı derslerini okutmak üzere bölgede çocukların bu dersleri seçmelerini sağlamanız lazım. Çünkü biz atama yaparken, müsaade edin arkadaşlar ya, ben de bir konuda açıklama yapmak istiyorum ya bak. Yanlış bilgi vermiyorum arkadaşlar bak. Ben diyorum ki arkadaşlar, ben diyorum ki ya bakın ben bitireyim sözümü ya.
Bitirsin, bitirsin. İfadesini bitirsin ya, müsaade edin.
Ben size şunu söylüyorum. Biz herhangi bir branştan atama yaparken, norm hesabını yaparken okutulan derslerin Türkiye genelinde sayısını topluyoruz ve akabinde kaç öğretmenimiz var, maaş karşılığı olarak ne kadar derse girilmesi gerekiyor bölüyoruz ve norm ihtiyacımızı buluyoruz. Dolayısıyla bu konu şöyle çözülmesi gerekir. Talep oldukça norm ihtiyacı olacaktır ve atama yapacağız. Şu anda hali hazırda sistemde var olan öğretmenlerimiz bizim norm ihtiyacımızı karşılar durumda olduğu için norm ihtiyacı gözükmüyor.
Siz benden iyi mi biliyorsunuz? Siz benden iyi mi biliyorsunuz? Siz benden daha iyi mi biliyorsunuz? Evet. Şimdi bu konuyla ilgili bunu söyleyeyim. Bu bir. İki. İki. Siz her şeyi çok iyi biliyorsunuz hanımefendi. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Elimde benim milyonlarca done var. Siz elinizde hiçbir şey olmadığı halde benden çok daha iyi biliyorsunuz. Çok sağ olun. Çok kibarsınız. Tebrik ediyorum gerçekten. Size yıldızlı peki veriyorum. Sınıfı geçtiniz. Tamam. Anlaştık mı? Şimdi gelelim diğer konuya. Gelelim bir diğer konu şu. Bakın şu anda okullarımız dışında isteyen herkesin Kürtçeyi öğrenebileceği özel öğretim kursu açma hakkı vardır. Teşvik edin. Orada işverenler, orada işletmeciler bu kursları açsınlar. Kürtçe ile ilgili. O yüzden bütün bunlar yapılmışken hükümetimizi, bakanlığımızı Kürtçe düşmanlığıyla suçlamanızı gerçekten kabul etmiyorum. Bunu size her şartta ispat etmeye hazırım. Lütfen, lütfen karşılaştırma yaparken öncesiyle beraber karşılaştırın. Diğer bir konu.
Sayın Bakan, yazılı cevap verin diğerlerine.